Ya Rabbel Alemin, bana doğruyu ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru. Zorlu beladan, kötü kaderden, kaldıramayacağım sorumluluktan, isyana götürecek sıkıntıdan, şikayet ettirecek hastalıktan, çekemeyenlerin kıskançlığından, düşmanlarımın tuzaklarından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınıyorum. Sen kalplerin ve duyguların sahibisin. İnsanların duygularımı incitmesinden ve kalbimi kırmasından sana sığınıyorum. Başkalarını incitmekten ve kalplerini kırmaktan da yine sana sığınırım. Beni ve sevdiklerimi her tür korkudan ve endişeden, üzüntüden emin kıl Allah'ım. En saf şekilde ve her anlamda sana kul olabilmeyi nasip et. Bizleri Kur'an ve sünnetin hikmeti ile mübarek kıl Allah'ım. Amin.